Sevgili arkadaşlar, Atatürk dönemi Türk dış politikasında önemli bir yer işgal eden konulardan birisi de Boğazlar konusudur. Hatırlayacağınız gibi Boğazların statüsünü belirleyen son anlaşma yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan Lozan Barış Antlaşması idi. Lozan Barış Antlaşması'nın Boğazlarla ilgili maddesini tekrar bir hatırlatmakta fayda var. Lozan Barış Antlaşması'na göre Boğazların uluslararası bir komisyon tarafından yönetilmesi kabul edilmişti. Bu komisyonun başkanlığını Türkiye yapacaktı. Boğazların her iki yakası ve Marmara Denizi'ndeki adaların silahsızlandırılması ve boğazların çevresinin askerden arındırılması kararlaştırılmıştı. Bu durum hem yeni Türk Devleti'nin egemenlik haklarını sınırlamakta hem de Marmara ve çevresinin güvenliğini tehdit etmekteydi. Türkiye'nin güvenliğini tehdit edecek bir statüyü kabul etmesindeki önemli bir etken şudur: Boğazların statüsü Milletler Cemiyeti'nin garantörlüğünde olacaktı. Yani herhangi bir devlet boğazların statüsünü tehdit etmeye kalkarsa karşısında sadece Türkiye'yi değil, Milletler Cemiyeti üyesi bütün devletleri bulacaktı. Türkiye bu nedenle ve o günün koşullarından dolayı boğazların statüsünü kabul etmek durumunda kaldı. Ancak bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Almanya ve İtalya'nın saldırgan politikaları boğazlar üzerinde tam egemenlik hakkı olmayan Türkiye'nin bu konuyu uluslararası alanda gündeme getirmesine neden olmuştur. Türkiye on Nisan bin dokuz yüz otuz altıda Lozan Antlaşması'nı imzalayan devletlere bir nota göndererek dünyadaki olumsuz gelişmeler karşısında Lozan'ın boğazlarla ilgili hükümlerinin artık uygulanamaz hale geldiğini belirterek savunma ve egemenlik haklarının korunması yönünden Lozan'da belirlenen statünün değiştirilmesini, boğazların güvenliği için silah, silahlandırılmasını ve bütün bu konuları görüşmek için bir konferans düzenlenmesini istemiştir. Bunun üzerine İsviçre'nin Montreux şehrinde uluslararası bir konferans düzenlenmiştir. yirmi Temmuz bin dokuz yüz otuz altıda yirmi Temmuz bin dokuz yüz otuz altıda toplanan konferansın adı Montreux Konferansı ve sonuçta imzalanan anlaşmanın adı ise Montreux Boğazlar Sözleşmesi'dir. Bu konferansa Türkiye, İngiltere, Fransa, Sovyetler Birliği, Japonya, Yunanistan, Bulgaristan, Yugoslavya ve Romanya katılmıştır. Görüşmeler sonunda yirmi Temmuz bin dokuz yüz otuz altıda sözleşme imzalanmış ve Boğazlar yeni bir statüye kavuşturulmuştur. Peki Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne göre Boğazların statüsü nasıl olacaktır? Boğazlar Komisyonu kaldırılarak bütün yetkileri Türk Devleti'ne devredilmiştir. Böylece Lozan'da misak-ı milliye aykırı olan bir durum ortadan kaldırılmış, Türkiye'nin egemenlik haklarına aykırı bir durum ortadan kaldırılmış, Türkiye'nin güvenliği pekişmiştir.
Boğazlar ve çevresinin güvenliği için Türkiye bu bölgede asker bulundurabilecek ve bölgeyi silahlandırabilecektir. Savaş gemilerinin boğazlardan geçişi ağırlık ve zaman bakımından Türkiye tarafından sınırlandırılabilecektir. Türkiye savaşan taraf veya savaş tehlikesi karşısında ise boğazlarla ilgili istediği gibi davranabilecektir. Görüldüğü gibi boğazların yönetimi Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile tam anlamıyla Türkiye'nin denetimine geçmiştir. Ancak ticaret gemilerinin boğazlardan geçişi serbest olacaktır maddesine baktığımızda boğazların askeri ve siyasi açıdan e, milli su statüsünde olduğunu ancak ticari yönden uluslararası su statüsünde olduğunu görmekteyiz. Yani Türkiye'nin boğazlardan ticaret gemilerinin geçişine herhangi bir kısıtlama getirmesi ya da engel olması söz konusu değildir. Peki Boğazlar Sözleşmesi'nin önemi nedir? Bir kez daha tekrarlamakta yarar var. Türkiye'nin o zamana kadar uluslararası ilişkilerde uygulamış olduğu tarafsız politikalar Boğazlar konusunda kendisine güvenilmesi sonucunu doğurmuş ve Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin imzalanmasını tabii ki kolaylaştırmıştır. Lozan Antlaşması'nda Türkiye'nin egemenliğini sınırlandıran hükümler kaldırılmış, böylece Türkiye Boğazlara egemen olmuştur. Türkiye'nin Boğazlara egemen olması sayesinde uluslararası alandaki saygınlığı ve önemi artmıştır. Ve Türkiye Boğazlara hakim olarak bir savaş durumunda güvenliğini pekiştirmiş olmaktadır. Bu dönemde Türkiye'nin bölgesel amaçlı bir başka oluşumda yer aldığını görüyoruz. Bu oluşumun adı sekiz Temmuz bin dokuz yüz otuz yedi'de kurulan Sadabat Paktı'dır. bin dokuz yüz otuz yedi Sadabat Paktı. Paktın kurucularına bakalım. Yine Türkiye, İran, Irak ve Afganistan. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Almanya ile İtalya'nın yayılmacı politikalar izlemeye başlamaları Orta Doğu'daki ülkeleri de tehdit etmiştir. Türkiye bu durum üzerine Balkanlarda gerçekleştirdiği Balkan Antantı'na benzer bir yapılanmanın Orta Doğu'da da oluşturulması için çalışma başlatmıştır. Özellikle İtalya'nın Habeşistan'ı işgal etmesi de Orta Doğu'daki bazı devletleri Türkiye'ye yakınlaştırmıştır. Ve bunun üzerine sekiz Temmuz bin dokuz yüz otuz yedi'de Türkiye, İran, Irak ve Afganistan arasında Tahran'daki Sadabat Sarayı'nda Sadabat Paktı imzalanmıştır. Bu pakta üye olan ülkeler karşılıklı olarak sınırlara saygılı olmaya, Milletler Cemiyeti'nin alacağı kararlara uymaya, dostluk ve işbirliği geliştirmeye söz vermişlerdir. Ancak Balkan Antantı gibi Sadabat Paktı da İkinci Dünya Savaşı'nın çıkması ile e, işlevini yitirmiştir.
Burada dikkat çeken bir nokta var. Sadabat Paktı'na üye olan ülkeler arasında Suriye görülmemektedir. O dönemde Suriye ile Türkiye arasında birazdan ifade edeceğimiz gibi Hatay sorununun olması nedeniyle Suriye, Türkiye'nin yer aldığı Sadabat Paktı'na üye olmamıştır. Peki Türkiye'nin Sadabat Paktı'nın kurulmasında başrol oynamakla ve bu paktın kurulmasını sağlamakla elde ettiği çıkar ya da yarar nedir? Buna bakalım. Türkiye bu paktı kurmakla ve üye olmakla bölgesel barışa, aynı zamanda dünya barışına katkıda bulunmuş oluyor. Ayrıca Orta Doğu'daki Müslüman komşu ülkelerle ilişkilerini ve işbirliğini geliştirmiş oluyor ve Doğu sınırlarında güvence altına almış oluyor. Türkiye'nin bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz otuz yıllar arasındaki dış siyasetteki son sorunu Hatay sorunudur. Başlığımızı yazalım ve konuyu anlatalım. Hatay sorunu. Hatırlarsanız Kurtuluş Savaşı sırasında Fransızlarla imzalanan Ankara Antlaşması ile Hatay, o günün koşullarından dolayı Fransızların himayesi altındaki Suriye'ye bırakılmıştı. Ancak Türkiye o günün koşullarından dolayı Hatay'ı Fransa'ya bırakmakla Hatay'dan vazgeçmiyordu. Ankara Antlaşması'nı hatırlarsak Hatay'da özel bir yönetim kurulacak, resmi dil Türkçe olacak, eğitim ise Türkçe yapılacaktı. Gerçekten de Fransa anlaşma gereğince halkının çoğunluğu Türklerden oluşan Hatay'da Suriye'den ayrı bir meclisin kurulması ve özel bir yönetime sahip olmasını sağlamıştı. Hatay'ın sınırlarımız dışında kalması misak-ı milliden verilen bir taviz olmuştur. Bu nedenle Atatürk şartlar olgunlaştıkça Hatay'la ilgili girişimlerini Lozan Antlaşması'ndan sonra da sürdürmüştür. bin dokuz yüz otuz altıda Fransa, İkinci Dünya Savaşı öncesinde yaşadığı problemler ve Almanya tehditleri nedeniyle Suriye'ye bağımsızlık vermiştir. Çünkü e, Suriye, e, Fransa'nın gelişen tehditler nedeniyle Avrupa siyasetine ağırlık vermesi gerekmektedir. Fransa'nın Suriye'ye bağımsızlık vermesiyle Hatay Suriye'nin yönetimine bırakılmış, ancak Türkiye bu durumu tepkiyle karşılamıştır. Atatürk'ün çalışmaları neticesinde mesele Milletler Cemiyeti'ne götürülmüş ve Milletler Cemiyeti gözetiminde bin dokuz yüz otuz sekizde Hatay'da yapılan halk oylamasının sonucunda Hatay halkının iradesi bağımsızlık şeklinde gerçekleşmiş ve iki Eylül bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Bağımsız Hatay Cumhuriyeti kurulmuştur. Türkiye Hatay'ın bağımsızlığını e, tanıyan ilk devlet olmuştur. Ancak e, Suriye Hatay'ın bağımsızlığını tanımamıştır ve Suriye Hatay üzerindeki iddialarında devam etmektedir.
Suriye'nin Hatay konusunda bu kadar ısrarcı olmasının iki nedeni vardır. Birincisi Hatay'ın jeopolitik konumu, diğeri ise ekonomik özellikleridir. Amik Ovası'nın Hatay'da bulunduğunu dikkate alırsak Suriye için önemli bir e, tarım e, deposu durumunda olacaktır. İskenderun Körfezi ise Suriye'nin Akdeniz'e açılmasında önemli bir rol oynayacaktır. Bu nedenlerle Suriye Hatay'ın bağımsızlığını tanımadı. Suriye'nin tehditlerinin devam etmesi üzerine bin dokuz yüz otuz dokuzda Hatay Cumhuriyeti Meclisi bir karar aldı. Bu karar gereğince Hatay Türkiye'ye bağlanmak isteğini bildirdi. Türkiye'de Hatay Meclisi'nin bu kararını olumlu karşıladı ve böylece bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Hatay anavatana katılmış oldu. Hatay'ın anavatana katılmasıyla Misak-ı Milli sınırlarında olup da anavatana katılan son toprak parçası Hatay olmuştur. Misak-ı Milli'den verilen bir taviz ortadan kaldırılmıştır ve Türkiye'nin bugünkü Suriye sınırı kesin şeklini almıştır.